Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maç oynayacağım. Hızlı maç atayım dedim. Rakibin kadrosu şu şekilde. Gerçekten efsane bir kadrosu var. Bizim kadromuz da bu şekilde. İlk yarı böyle başlayalım. Ve maç başlıyor. İyi olan kazansın. Santra taktiği geçer mi? Platin yapsak. Tekrar Rummenigge. Rummenigge kaleci. Rummenigge bunu atman lazımdı ya. Çiçeği. Platini, Costacurta. Costacurta çok kötü orta açtı derken kaleci sektirdi. Rodri gelişine şut. Az farkla out'a gitti top. Şöyle Albert Ferrer indirir mi? İndiremedi. Rummenigge. Tekrar Rummenigge yapsak. Defans girdi araya. Oo, çok büyük boşluk verdik. Dikkat. Puyol ayak koydu. Helal. Eto kaçtı orada, geçmedi. Aman dikkat. Yine Puyol ama offside. Şöyle ileri doğru. Eto indirir misin be? İndir be. Eto'ya pas atacaktım ama geçmedi orada. Şöyle ileri doğru. Tekrar Platini. Eto. Eto kaldırır Rummenigge. Çok kötü bir pas attı Eto orada. Bizde kalır mı? Puyol aldı. Şöyle. Hadi be, orada defans girdi araya son arada. Çok kötü pas attım orada. Albertera girdi araya. Rodri indir. Hadi hadi hadi. Şöyle. Onu atmadım ya. Platini attım orada. Costacurta. Şöyle Rodri'ye doğru. Aşağıda Eto var. Rummenigge bir şut. Rummenigge bunu atman lazımdı ya. Kalecinin ortasına vurdu nedense.
Şöyle Neymar. Neymar'la içeri girelim. Yerden bir pas Eto'ya. Defans girdi araya. Şöyle Puyol. Platini, Eto. Bir daha Eto yapsak. Rummenigge ne yapıyorsun bu maçı ya? O pası vermen lazım mı? Adamın Eto'su geliyor. Şöyle Messi'den Platini'ye. Tekrar Messi yapsak. Şöyle Rummenigge. Rummenigge bir falso ve top ağlarda. Rummenigge kaçırdı kaçırdı, en sonunda bir tane attı. Ve 1-0 öndeyiz. Messi açtı ayağından, top kaptırdık sayesinde. Şöyle Messi'den Rummenigge'ye, Eto'ya doğru bir pas. Yerden bir pas atalım, geçmedi. Bizde kalır mı? Cık, kalmadı. Puyol indir be. Puyol ne yapıyorsun? Dikkat. Tamam. Bizde. Yine rakipte kaldı top. Costacurta girdi araya. Şöyle ah be, o pas atsam Eto kaçıyordu. Uzaklaştır. Ve ilk yarı 1-0 bitti. Öndeyiz. Çok pozisyon kaçırdık. Özellikle Rummenigge. Atabileceği pozisyonları atamadı. Dikkat, dikkat. Rakip kötü vurdu orada Suarez. Şöyle Puyol'a doğru. Puyol ne yapıyorsun? Rakip Allah'tan kötü vurdu, yoksa gol yemiştim. Şöyle Rummenigge'ye doğru oynayalım. Rummenigge indirir misin? İndiremedi. Messi. Rummenigge vur ve toparlarda 2-0. Rummenigge sonradan açıldı. Rummenigge şov var. Dikkat orada. Helal olsun, Rodri topu vermedi. Platini al. Alama. Kötü oldu orada ya. Puyol ayak koydu. Rummenigge kaçıyor şöyle. Geçer mi? Geçer mi zorla? Alamadık ya.
Şöyle kaleciyi çıkartalım. Dikkat dikkat. Ve Cruyff ayağından kaçırdı, yoksa gol yemiştik şu an. Büyük şans ayağımıza geldi. Tekrar Messi yapsak. Rummenigge. Eto'ya bir pas, tekrar Rummenigge. Rummenigge 3-0. Rummenigge açıldı, sonradan hat-trick yaptı adam. Yani atamayan atarlar yaptık şu şekil. Rakip çok %100 pozisyon atamadı. Uzaklaştır. Şöyle Eto'ya doğru Neymar yapsak. Bir daha Eto'o geçmeye doğru top. Şöyle Eto'o. Eto'o Rummenigge elini kaldırdı. Biraz pası geç attım orada. Dikkat orada Alberto ayak koydu, helal. Kasma. Rummenigge. Şöyle tekrardan Eto'o yapacaktım. Geçmedi. Rakipte kaldı top ve Casillas çok güzel çıkardı orada. Bir değişiklik yapalım biz. Ve rakip oyundan çıktı arkadaşlar. Kazandınız. Rakibiniz maçı bıraktı. Güzel bir maçtı. İlk yarı Rummenigge çok pozisyon kaçırdı. İkinci yarı güzel açıldı. Hat-trick yaptı. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone de olursanız çok sevinirim.